Baba ocağımın güzel insanları, yiğit insanları. Bugüne kadar hep sahip çıktınız. Bugün de rahmetli Ormancı Ali'nin oğlu Mustafa'yı yine sahip çıktınız. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız.
Efeler efeler efe. Bitiyor karanlık gece. Evladın her yükü gece. Hizmetine yetmemeli hece.
Seçildikten sonra makamında oturan, seçimlere üç beş ay kala ortalığa çıkan, koruma ordularıyla meydanlarda, çarşı pazarda dolaşan, kendisine laf atana korumalarını dövdüren, Hablemitoğlu cinayetinden sanık olan o Levent Göktaş'a Aydın'da vekaletname veren, ona ihale veren bu Masalcı Bacı'ya otuz bir Mart akşamı hesap sormaya var mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Mustafa Savaş. Aydın için burada var gücü yürek. Mustafa Savaş. Bu şehre değer Mustafa Savaş. Mustafa Savaş. Bu şehre değer Mustafa Savaş. Aydın için burada var gücü yürek.